Güneşim ol beni sarsana, yağmurum ol bana yağsana, rüzgarım ol beni alsana, ateşim ol beni yaksana. Dağlardan düşen çığ gibi, yerlere düşen kar gibi, beni ısıtan güneş gibi, gökte uçuşan kuş gibi, çölde uçuşan kum gibi, hiç görünmeyen sis gibi, gönlüme akan buz gibi, ak bana nehir gibi, çölde uçuşan kum gibi, hiç görünmeyen sis gibi, gönlüme akan buz gibi, ak bana nehir gibi. Güneşim ol beni sarsana, yağmurum ol bana yağsana, rüzgarım ol bana alsana, ateşim ol beni yaksana. Dağlardan düşen çığ gibi, yerlere düşen kar gibi, beni ısıtan güneş gibi, gökte uçuşan kuş gibi, çölde uçuşan kum gibi, hiç görünmeyen sis gibi, görünmeyen buz gibi, az bana nehir gibi, çölde uçuşan kum gibi, hiç görünmeyen sis gibi, gönlüme akan buz gibi, ah bana nehir gibi, çölde uçuşan kum gibi, hiç görünmeyen sis gibi, gönlüme akan buz gibi, ak bana nehir gibi.